Efendim, Işıklar Köyü'nün evveliyatı olan Hotallı Köyü hakkında birkaç manzume yazdım kendimce. Onu burada sizlere takdim etmek istiyorum. Narlı, Anlak, Hacı Ömer Tepe ve Hanım Çeşme civarında evleri Karataş'tan bir köy vardı Hotallı adında. Yaz kış şarıl şarıl akan bir deresi vardı ortasında. Çocukken ne güzel oyunlar oynardık o dere kenarında. Cami, çeşmeler, bahçecikler vardı dere boyu. Engebeli iniş, yokuş, taşlı, dar geçitliydi sokak yolu. Analar, bacılar uzak çeşmelerden taşırlardı suyu. Sıra beklerlerdi çeşmede, ayaküstü yaparlardı dedikoduyu. Biz çocuklar ne çok severdik o çeşme başlarında oynamayı. Gaz lambası ve lökstü ışık, odun çatılı bacalarda ısınırdık. Misafir gelince mangala közler konur, bacadan uzaklaşırdık. Derslerimizi, ödevlerimizi dizüstü çökerek yapardık. Sabah okula yarı aç, yarı tok koşarak varırdık. Manisa at arabaları vardı, tekerlekleri oldukça büyüktü. Tekerleklerinin çevresi demir kasnak ile örülüydü. Çok uzaklardan gelen arabadan duyulurdu gürültü. O yıllarda bu at arabaları meşhur ve lükstü. Köy halkı yayan, at, eşek sırtında işe gider gelirdi. O yıllarda üzüm bağı az, pamuk, tahıllar çok ekilirdi. Yaz aylarında herkes bağ evlerine göçüp giderdi. Hotallı köyü yaz mevsiminde ıssız ve kimsesiz kalırdı. Evleri karataş ile yapılır, üstleri mertek ve kova bitkisiyle örtülürdü. Sonra üzerine geren denilen su geçirmez kil toprak serilirdi. Çok az evlerin üzerinde kilden pişirilmiş kırmızı kiremit döşenirdi. Hali vakti iyi olan aileler bir takım güzelliklere sahip olabilirdi. Son zamanlarda köye Konya at arabası ve traktörler kavuştu. Onların köyde çoğalması ile işler biraz olsun kolaylaştı. Koca köyde iki traktör, birkaç at arabası koşuştu. Köy halkı bu güzel günlere kavuşmak için çok çalıştı.
Köy halkı bu sıkıntılı eski köyden kurtulmak istiyordu. İleri gelen büyüklerimiz bunun için çareler arıyordu. Çok çetin tartışmalar sonunda Geribaşı olsun isteniyordu. Büyük mücadeleler sonunda işte bugünkü Işıklar Köyü kuruldu. Kıymetli dostlar, bugünlere öyle çok kolay gelinmedi. Cabar Fakılı iki köyü birleştirelim diye çok direndi. Bunun için ta Başbakan Süleyman Demirel geldi. Bizim köylüler asla Cabar Fakılı ile birleşmek istemedi. Bizim köylüler sonunda Geribaşı toprağını hak etti. Eski Hotallı'dan akın akın oraya iskan etti. O sıkıntılı eski Hotallı köyü yok oldu gitti. Bugünkü Işıklar modern bir köy oldu. Bütün çileler bitti. Evet, Işıklar Köyü halkına selamlarım olsun. Saygılarımla.